Hepinize selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefer getirin. Nasıl keyfiniz yenidir. Bugün sizlerle arkadaşlar eFootball 2025'te kasmıyoruz, devam edeceğiz arkadaşlar. Borçlan aklıma suçunuzdur. Şimdi o başlayalım. Görüşürüz geldi ve bu arada kadroyu göstermeden önce arkadaşlar 1090 My Club'ımız var. Ve bugün oyuna bombacı Son Heung-min geldi arkadaşlar ve bugün bunu sizlerle birlikte çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle sözleşme diyelim. Özel oyuncu listesi diyelim. Ve Epic paketi açalım arkadaşlar. Ve Epic paketi açalım arkadaşlar. Şu anda AFC Asian Qualifiers paketinde. Bismillah dedik. 100 900 dedik. Allah! Hadi gelir mi be? Gelir mi be Epic? Hadi! Çok heyecanlıyız. Bombacıyı çok istiyoruz. Ama yazıklar olsun Konami. Konami, bu senin bu yaptığın adamlık mı Konami? Konami, sen bana buradan gidip Valeri Kiçin'i verdiğin adamlık mı oldu Konami? 190 My Club'ımız kaldı. 100 My Club'la son şansımızı deniyoruz. Gelmedi. Moralim çok bozuldu ama şu an. Moralim çok düştü ya. Neyse arkadaşlar, var şunu kazanalım da. Var şunu kazanalım da bir paket daha açalım ya. Devam. Abi çok moralim bozuldu ya. Hayal kırıklığına uğradım. Ya reis, rakiple niye bağlantı kuramadın sen? Devam. Hadi kurban olayım ya. Kurban olayım ya. Allah'ım. Ya arkadaşlar neden konuşamıyorum şu an? Çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Videodan önce büyük bir sevinçle geleceği umuduyla almıştım bu My Club'ı.
Ama nasıl gelmiyor ya? Abi nasıl gelmiyor ama ya? Abi nasıl gelmiyor ya? İlerle. Arkadaşlar bakın, normal bir tane atıyorum işte epic paket olsun, hani 105'lik bir paket olsun. Tamam hani gelmesin yine üzülürüm ama hani bu kadar üzülmem. Neden üzülüyorum biliyor musunuz? Bombacı çok istiyorum yani. Çünkü şu an son dönemlerde PES'te bombacın olmazsa bir hitsin. Bak, bombacın olmazsa bir hitsin abi. Bombacın yoksa bir hitsin. Bombacı istiyorum ama gelmiyor işte. Rakibimizin kadrosuna bakıyoruz. Oo yapmadım bu sefer, moralim bozuk. İleri. Maça git abi. Nasıl çıkmaz ama ya. İmkansız çıkmaması ya. Nasıl çıkmaz ya? Nasıl çıkmaz ya? Allah'ın aşkına nasıl çıkmaz ya? Abi hani bir de az oyuncu da var. Yani 100 oyuncu var. Bana oradan içinden epik verebilirdin. Bir tane son vereydin ya. Bir son vereydin ya. Hadi tamam umutsuzluğa kapılmayın arkadaşlar. Belki Elma Club'lık etkinliği yapacağız ya şimdi. Kazanırsak eğer. Bismillah diyerekten başlıyoruz. Rakibimiz bu şular diyoruz. Şöyle rakibimiz de oynamıyor ha. Dur. Rakibimiz niye oynamıyor reis? Rakibimiz niye oynamıyor? Inzaghi gidiyor. Inzaghi. Keşke ara pası değil de normal pas atsaydım. Abi rakibimiz niye oynamıyor? Böyle garip garip paslar atıyor. Pası fulluyor. Böyle. Gör oradan Cafu'yu. Arkadaşlar yani gol atamazsam ben eşeğimdir yani. Adam oynamıyor. David Villa vur. Olmadı. Beckenbauer alırsın onu. Abi rakibimiz niye böyle oynuyor ya? Sürekli dikiyor mikiyor. Sürekli pası fulluyor. Niye böyle garip oynuyor rakibimiz? Sneijder indir oğlum onu. Messi indir oğlum onu. Beckham alırsın onu. Sneijder. Villa. Inzaghi. Yamal. Vur. Gol. Gol. <laughs> Tamam ya, mutlu oldum en azından ya. Şöyle mutlu oldum. Gol atınca en azından keyfim yerine geldi. Her maçı kazanma olasılığımız var. Gol müziği koysam mı acaba buralara? Rakip maçı mı bırakıyor? Bu arada maçı bırakacaksa direkt şey yaparız ya. Neydi, bir maç daha gireriz yani. Topu açarız, paketi açarız, bir maç daha gireriz. Devam. <laughs> Mutlu ol. Acaba gol müziği koysam mı buraya? Bence koymayayım yani. Bence koymayayım gol müziği buraya. Ama koyayım ya, ya da video dolu olsun birazcık. Birazcık videoyla uğraşayım öyle. Bas geç olmasın, montajla uğraşayım birazcık. Uğraşmak istiyorum. Bastoni'ye. Şimdi Cafu gönderdi. Yamal geçmedi.
Pep yersin onu. Yemedi onu. Bastoni yersin onu. Adamsın Bastoni. Şimdi Messi. Yamal. O da bıraktı. Inzaghi. Şimdi Messi gidiyor. Messi. Messi gidiyor hocam. Hocam öldük kaldık. Öldük hocam. Buradan atarsam. Arkadaşlar buradan atar mıyım? Atayım mı buradan? Sneijder'le. Ekran değiştir. Bu gol. Bu gol. Bu gol. Bu gol. Bu gol. Bu gol. Gol. Oh! Allahu Ekber. Dur geçme. Sneijder. Oğlum niye geçiyorsun rakip? Ayıp. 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 Birazcık böyle bağırmaya çalışıyorum ki bir enerjim yerine gelsin. Modum çok kötü düştü ya. Modum çok kötü düştü. Bastoni indir onu. Wesley. Wesley. Wesley Sneijder. O da bıraktı. Inzaghi. Inzaghi. Olmadı. Şimdi Tony Adams. Yersin onu Tony Adams. Oğlum şuraları tut bari. Buraya pas ver. Allahu Ekber. Beckenbauer yersin onu. Pep Guardiola adamsın. Reissin, kralsın, adamsın. Şimdi Wesley. O da bıraktı Inzaghi. Inzaghi veremedi pasını. Antonio Rüdiger. Hayvan Rüdiger. Inzaghi ne yapıyorsun abim? Mal mısın abim? Inzaghi mal mısın abim? Yersin onu abim. Yersin onu. Adamsın sen. Şöyle upuzun gönderiyoruz. Geçmedi. Allahu Ekber. Allah tam çıktı. Çıktı, o çok tehlikeli bir pozisyondu. Şöyle iptal diyelim. Şöyle gelelim. Şuradan havaya doğru gönderelim hocam. Şu şekil bir gönderiş sergileyelim. Arkadaşlar düşsenize bir de epik geliyormuş şimdi. Burada çıldırıyormuşum. Tarihte bir yani ilk gibi bir şey olur. Bizim kanalımızda ilk olur yani. Bizim kanalımızda ilk olur ama zor yani. İnşallah diyelim. İnşallah. Pep Guardiola indir onu, indiremedi onu. Hani çünkü az oyuncu da var yani. Ümitliyim. Pep Guardiola yersin onu ama böyle yani böyle bir oyuncudan gol yemeyeyim. O oyuncu dediğim bu arada aşağılamıyorum yani. Sakın öyle yanlış yerlere çekmeyin. Aşağılamıyorum şu anlamda. Rakibi aşağılamıyorum şu anlamda yani. Rakip büyük ihtimal internet sıkıntısı falan var galiba. Ya da oyuna yeni başladı bilmiyor. Çünkü pasları yani anladınız siz beni. Hani biraz sıkıntılı oynuyor. Zaten fark etmişsinizdir. Açıklamaya gerek yok. Zaten fark etmişsinizdir. Biraz garip oynuyor rakibimiz. Wesley Sneijder vurur. Ah be dondurma. Bu arada aşağılamıyorum rakibimi. Şimdi bana öyle algı yapmayın ne olur. Cafu indir oğlum onu. Şimdi Lamine Yamal. Şimdi Inzaghi. Inzaghi döndü. Inzaghi vuruyor. Korner. Korner. Korner rakibimize çarpıyor ve dışarı gidiyordu top. Wesley Sneijder kullanacak şimdi topun başında. 6 pas dedim. Buradan Sneijder'le açıyoruz ortayı. Kötü bir orta açtım bir tık. Evet kötü bir orta. David Villa. Ah be David Villa, ona yetişsen var ya. Tamam hocam bitir. Hakem bitir hocam. Hakem bitir. Hakem bitiriyor ve Görmüş olduğunuz gibi istatistikler bu şekilde. Oyun planı diyelim, biz klasik değişikliklerimizi yapalım. Önce şuraya Mbappe'yi alalım. Mbappe daha önde. Yani hani Haaland en aşağıda, Mbappe üstlerde ya, o yüzden direkt şeyi aldım, Mbappe'yi. Şöyle girelim ve giriyoruz. Beklemeye bile gerek kalmadı hocam. <clears throat> Şöyle Haaland verdi pasını. Bismillah dedik, başarı ikimize başarılar diliyoruz. Şimdi Messi. Messi gidiyor. Messi. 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 Hayvan Bellingham. Hayvan oğlu hayvan Bellingham. Hayvan. Hayvan Bellingham. Bir sağla top sürek be. Şimdi Pep Guardiola indirdi. Bastoni oğlum. Pas atacaktım ben ya. Aha. Hadi lan. Oğlum pas atacaktım. Yanlışlıkla vurdum. Kesinlikle yanlışlıkla vurdum bu arada. Bilerek vurmadım kesinlikle. Şaka yapıyorum. Tabii ki bilerek vurdum. Çünkü epik istiyorum arkadaşlar. Şöyle gönderiyoruz şimdi Messi'ye. Messi. O da Haaland. Haaland'ı bıraktı. Şimdi Wesley Sneijder bıraktı. Dokundu. Mbappe vuruyor. Offside Singen. Offside oluyor. Yapacak bir şeyimiz yok hocam. Hocam. Yapacak hiçbir şeyimiz yok hocam. Takımı ben defans çekiyorum arkadaşlar. Şimdi bana diyeceksiniz ki geçen videolarda rakibe laf ediyordun diyeceksiniz. Fakat bu durum ayrı. Ben Son'u çok seviyorum. Son'u seviyorum ve bombacı hali bir de. Ne diyorsun sen? Son'u seviyorum bir de bombacı hali. Bekliyoruz. Vurmayacağım. Vurmayacağım. Bana ne? Kendi vursun Casillas. <laughs> Çünkü bombacıları seviyorum arkadaşlar. Yani bana bir bombacı lazım. Kusura bakmayın biraz böyle yani delikanlıca oynamıyorum. Tony Adams ne yapıyorsun ya? Reis ben uzaklaştıra bastım da hani havaya kalkarsın bir röveşata çekersin diye bastım yani ben uzaklaştırmayı. Yoksa bıraksaydım Casillas mis gibi alacaktı yani. Tony Adams yani senin yüzünden böyle bir gol yersek ben cidden oyunu silmek zorunda kalırım. Aman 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 dikecektim Mbappe ile, aman aman. Şimdi Haaland alır mı onu, alamadı onu. Aman beyler savunmamızı iyi yapalım. Cafu şöyle indirirsin oğlum Guardiola'ya, aman. Reis şu kafa toplarını bir güzel yapsanız. Tony Adams vur abim. Yamal vur abim. Yamal adamsın Yamal. İşte budur ya. İşte budur ya. Yamal gibi olacaksınız ya. Şöyle Messi ile vuracaksın ya topu ileriye. Şöyle. Şöyle Messi ile vuracaksın ya topu. Şimdi Beken. Ye oğlum onu, adamsın. Şimdi Embo. Şöyle dokunuyoruz kaleye doğru. Ah be olmadı. Aman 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 aman. Pep Guardiola. Vur oğlum ileri. Sneijder vur oğlum ileri. Abi böyle olacaksınız işte ya. Bombacı için her şey yapılır ya. Bombacı için her şey yapılır. Gerekirse paslaşma, bütün ayağımdaki topları ileri dikerim ama bombacı için her şeyi yaparım. Çünkü bana bombacı lazım. Çok acayip acil bir şekilde lazım. Haaland yersin o hayvanı be. Bastoni gönder ileri. Abi bu şekil ya. Bastoni gibi olacaksınız ya.
Baston gibi olacaksınız ya. Haaland yersin onu. Haaland yersin onu. Ah be Haaland'ım be. Aha. Hadi Messi. Adamsın. Haaland. Gör. Embo. Çek. Vur. Ve gol. Basamadacağım. Koş ya koş. Koş. Kylian Mbappe. Aksine Erzurum kirpisi bu. Stop. Kylian Mbappe. Şüphesi koşuyor. Bana zabiye kirpi. Usman Dembele. Şüphesi koşuyor. Bana zabiye kirpi. Usman Dembele. Amila kumpana bezat. Ale ekipe ale dasa restortumos. Ale ekipe ale dasa restortumos. Ale ekipe ale ara restaurostos. Ale ekipe ale. Yeah. Mbappe golü atıyor. Çok yoruldum ya şarkı söylemekten. Rakibimiz değişiklik mi yapıyor yoksa maçı mı bırakacak? Bir bakalım. Au. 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 Bekliyoruz rakibimizi. Beklerken biz de şöyle kendi kadromuza bakalım abi. Rakibimiz bakalım neleri düzenliyordur. Aa, rakip maçı bırakıyordu. Rakibimiz maçı bırakıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Rakip maçı bırakıyor. Ve biz de epik topumuza gidiyoruz arkadaşlar. Galibiyet 7. Hadi bir tane de işte bu. Bir tane de epik paketimiz var. Çok güzel. Çok güzel abi. İki tane epik paket açacağız. Bu çok güzel. Şimdi mücadele tamamlandı. 50 futbol parası ve alıyoruz. Şöyle Worldwide anlaşmamızı da alıyoruz. Geri geliyoruz. Şuradan sözleşme diyoruz. Önce bombacımızı açacağız abi. Önce bombacımızı açacağız. Önce şöyle bombacı paketimize gelelim. 50 futbol parası nerede? Ha, gelen kutusunda. Tamam ya. Ulan ben de diyorum. Lan acaba dedim hani para mı yetmiyor? Ulan ben mi mallaştım? Acaba dedim 40 My Club'ım falan mı var dedim de. Yok tamam, bir an korktum lan böyle. Şimdi Asian Qualifiers açıyoruz ve bekliyoruz ve çaresizce gelmemesini izliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gelmiyordu. 64'lük Eldiyar Zaripbekov geliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bayağı geldi şu an. Bombacımız gerçekten elimize ulaştı. Şuradan açmayalım. Bütün şansımızı burada yemeyelim istiyorum en azından. Şuradan açalım. Buradan da çaresizce gelmemesini izliyoruz. Evet, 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 evet Konami. Ama bu yaptın. Abi. Abi çok mutlu olmuştum o My Club'ı alırken ya. Çok mutlu olmuştum ya. Üzüldüm. Buradan da çaresizce bir şey gelmemesini izliyoruz. En azından Rafinha verdi. Çok üzüldüm. Üzüldüm. Ah ulan bombacım. Ah be bombacım be. Ah be son be. Reis ya. Özelliklerine bakalım. Reisim ya.
Çok üzüldüm biliyor musunuz? Bomba şut. Ah, kalbimden gittim. Bomba şut. O zaman bu kadar olsun. Daha fazla bu tarz video söylüyorum. Kanalımıza abone olun. Şurada karikatür var, nasıl kanala abone olun. Ondan sonra bir abone olun. Gidebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu bombacı bana çıkmalıydı.